Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni güvenlik merkezi ödülleri sizlerle. Şu anda dedektif rozeti ve dedektif kartı 5 var. Birinci yıldızı, ikinci yıldızı alabiliyorsunuz. Bunlar ne? Bunlar arkadaşlar popülerlik olarak geldi. Tam olarak şu anda 600 inceleme yaparak doğru şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde 600. Ben 60 yaptım. Bunlar popülerlik arkadaşlar. Bunu böyle söyleyebilirim. Şimdi diğer ödüle geçeceğiz hemen. Direkt geçiyorum. Arkadaşlar, burada da bir ödül var. Şu aşağı geçtiğinizde dedektif ban çerçevesi ve avatarı bulunmakta. Bunlar yine 300'e 600 inceleme doğru kararı vererek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir soru vardı. Bunlar ne? Nasıl alınabiliyor falan diye. Yani bunları doğru karar vererek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ban avatarı ve çerçevesiyle birlikte ve tabi popülerlikleriyle birlikte arkadaşlar. Bunlar popülerlik. Bunlar da çerçeve ve avatarı arkadaşlar. Bu şekilde bir özellik, güzel bir özellik güncellemesi, ödülleri yapıldı. Popülerlikleri kim kullanır, kullanmak ister arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Daha çok böyle sorularınız varsa yorumlarda belirtirsiniz ve ben cevaplarım arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.